Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Gözümüzde canlanır koskoca mazi. Ertan abi nerede biz oradayız. Konyaspor aşkı bütün kalplerde. Kayboldu gençliğimiz tribünlerde. Aşkımız büyüktür sığmaz kalplere. Bin sitem etsek de azdır sizlere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Şampiyonluk yaşat Konyasporum. Bir ömür tükendi senin uğruna. Çektiğimiz bütün dertler senin yolunda. Artık bütün aşklar yalancı bana. Konyaspor aşkı var benim hayatımda. Aşkımız büyüktür sığmaz kalplere. Bin sitem etsek de azdır sizlere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Şampiyonluk yaşat Konyasporum.
Yıllardır buradayız, reis nerede biz oradayız. Kör oldu bu gözler, şampiyonluk yolundayız. Uğruna adanılan bir candan ibaret. Konyaspor'un yanında bil ki doğru yoldayız. Biz bu yola baş koyduk sefasını sürmeden. Cefaları çekeriz, sefa sürsün ipneler. Dik dur, yeter ki Ertanlar eğilmez. Kardeşlerin kafa atar sana gelen mermiye. Bil ki biz burada bu akşam dolmuşuz. Ertan abi neredeyse atkılarla koşmuşuz. Adanıldı hayatlar Konyaspor uğruna. Terk edenlere inat, yeter bir duruşumuz. Yani zor bir maratonda koşturmalı hayatlar. Gençliğimiz gitti, gülmüyor bu suratlar. Efkarımız birikti, açılsın atkılar. Atkı tutan bu ellere kapanmalı mapuslar. Abilerin abisi yeter bir gülüşün. Çok sevdik be abi, neydi bizim suçumuz? Yağmurlu bir havada renklerine vuruldum. Yeşille beyaz olsun ölünce tabutum. Abi dedik el uzattı, onun adı Ertan'dı. Abi dedim dertliyim, bir birada o uzattı. Dost görünen insanlar dertlerime tuz attı. Çok sevdik Konya'yı, gecelerce tur attık. Gelmedi hiç mutluluk, umutlar da solmadı. Dolduğumda takındım yeşil beyaz atkımı. Konyaspor şerefli insanların takımı. Benim bir ailem 8 nolu Nalçacı. İnadına yazacağım gecelerce düşünüp. Dilimizde bir kelam Ertan Reis ulan.
Aşkımız büyüktür sığmaz kalplere. Bin sitem etsek de azdır sizlere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Şampiyonluk yaşat Konyasporum. Nalçacı büyüktür, inkar edilmez.